Ben itiyorum kaleciyi, vur sen.
Oh!
Oh!
Kuşların dansından yaptım ama.
Kuş ya da deve kuş. Oy yok offside. Bir pas daha.
Oha!
Burak abi.
Gel lan.
Bir daha oğlum. Ya Ahmet.
Açma şortu.
Bu adam şu pası atacağım dedi ya.
Her şöyle dediğinizde
Ya Okan.
Ya.
Sakin.
Ebu'ya topun gelişine. Ebu'ya gol! Çivi gibi çaktı.
Siz.
Penaltı.
Ya yok artık abi sende.
Ahmet. Lan. Kaleci açtı hocam. Buyur.
Sıçtık.
İşte bu.
Ya. Yüzünü attın da Ahmet.
Hoca bağırtma ya.
Aşıtması kaldı.
Yaş.
Aa!
Abi bağırtma.
Sorry.
Abi senden olmaz ama. Ne yapıyorsun Ahmet? Kaleyi açsana oğlum.
Abi bu kalecinin halleri ne? Açtım, daha ne açayım? Üf! Vur lan!
Vur artık.
Helal lan sana. Oğlum nasıl indirdin onu öyle?
Bu da bizim küçük sırrımız. İnşallah öyle olur.
Üf! Offside'ın derinliklerine mi? Onun ne avradını?
Oy. O nasıl plase lan?
Oy! Benim atak setlerimi Bronckhorst bile çekemiyor. Öyle bir şey yani.
Okan.
İzlemek istemiyorum.
Okan'dan daha kötü seksekler ama. Yani.
Değiştireceğim. Üf!
Kerem Aktürkoğlu.
Ne boşalttık her yeri, yemin ediyorum var ya, hop salağa bak, pas verdi.
Oh!
Hareketli vurdu. Hareketli vurdu. Gördünüz mü?
Lan hareketli vurmamla ne
İdam.
Gördük.
alakası var? Normal vursam da
Gördük.
Hareket.
girmeyecek. Abi ya.
Ne güzel çalım atmışım orada ya.
Ahmet'e yazdık bunu.
Bak
Bak
Yine
motivasyon düştü.
bak bak düştü. Takım düştü.
Bak takım geri düştü. Bak bir de kırmızı geldi.
tepti
Kırmızı.
buraya. Ben başka bir şey
Yani.
Lan boş kalede adam
söyleyeyim.
Ne?
önüme geçti.
Al işte. Hem 10 kişiyiz hem 2-2.
Ya.
3-0 bak. 3-0'dı.
Ahmet o
Çıkmışlardı şu an.
Tamam burayı kesit olarak koyacağım.
yapacağın hareket götüne girsin Ahmet.
Hadi şimdi normale dönelim.
Ahmet.
Kendi kalene atar.
Bak. Ya Ahmet.
Vallahi özür dilerim.
Ahmet öleceksin he. Vallahi. Vallahi sevdiğim
İdam.
Maçı zor çevirdik amına koyayım
kusuna.
Diyecek bir şey de bulamadım.
zaten.
Vallahi dedim kaldım.
Linçte.